Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele. Allah birliğine de varalım hele.
Evet sevgili genç, bugün bu diyardayız. Dedemin huzurundayız. Hubyar dedenin. Sen ne diyorsun bir genç olarak?
Burası Tekeli Yaylası iki bin altı yüz yirmi dört metre yüksekliğinde. Bir taraftan aynı zamanda Tekeli Yaylası ama bir taraftan karşımızda Yıldız Dağı. Pir Sultan Abdal e, selamlıyoruz. Öbür tarafta Kul Mehmet var. Burası o kadar yüksek bir yer. İnsanlar Türkiye'nin her tarafından geliyor. Tabii ki gelmesinin en büyük sebebi burası bir inanç merkezi. Hubyar Dede'nin ocağı. Bu ocak insanları Türkiye'nin her tarafından çekiyor. Yollara bakıyorsunuz taştı, arabalar çıkmıyor. Belki insanlar tatilini bıraktı. Herkes bir şeylerden fedakarlık yapıyor. Ama bu yol dönmenlerle beraber Hubyar Dede'nin bin beş yüz doksan altıdan itibaren bu ocak yaşatılmakta ve yaşatılmak için de biz elimizden geleni yapıyoruz. Biz bir genç olarak da bunu gelecek kuşaklara aktarmak, örfümüzü, adetimizi, çocuklarımızın, eşlerimizin görmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ve yapmaya da devam edeceğiz. Bugün buradayız. Burada görüyorsunuz muhteşem bir kalabalık var. Şu an diğer yerden itibaren de yollar kilitlenmiş şeklinde bize gelen haberlere göre. Bugün on bin kişi bekliyoruz. Ama amacımız e, gönül ister ki yirmi bin kişi, otuz bin kişi olsun. Ve şu anda Pir Sultan e, Abdal karşımızda duruyor. E, biz Pir Sultan Abdal'dan aldığımız e, bir felsefemiz var. Yolumuzdan dönmüyoruz. Çünkü Pir Sultan Abdal da yolundan dönmedi. E, açının kapılar şaha gidelim dedi. Aslında her şeyi göze aldı. Biz de göze aldık her şeyi. Bugün buradayız. İnancımız, her şeyimiz Hubyar. Hubyar'ı yaşatmak için elimizden ne geliyorsa fazlasını yapmasının gayreti içerisindeyiz.
Biz de teşekkür ettik bir genç olarak. Sizlerin bu duyarlılığı oldukça kutsallarımız unutulmayacak.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Zaten bizim şiarımız şu olmalı. Ee, diyoruz ki değerlerimize, kutsallarımıza, coğrafyamıza, varlıklarımıza sahip çıkalım.
Bize bizim
Unutturmayalım. Töremizi, gelenek göreneklerimizi, ibadetimizi yaşayalım. Çocuklarımıza öğretelim. Unutanlara da anımsatalım.
bir de aynı zamanda bizim bir e, buradaki yaşatmamızın amacı da şu. Son zamanlarda Alevilik üzerine oynanan bir asimilasyon var. <coughs> E, biz buna da karşıyız. Çünkü neden? Buranın bir para haline getirmek istiyorlar. Biz bunun için de buna da dur diyoruz ve dur demede devam edeceğiz. Bugün olduğu gibi yarın da buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Bu şenlikleri biz bu, bu sene onuncusunu yapıyoruz. İnşallah doksan dokuzunu yüzüncü de göreceğiz. Ömrümüzün yettiği kadar her sene buradayız.
Elimizden geldiği kadar her türlü katkı yapmaya hazırız ve hazır olacağız.
Yani şunu diyebiliriz değil mi? Bu anma yaşam var oldukça devam edecek.
Evet. Bu kültür var oldu.
Sizin gibi duyarlı gençlerimiz oldukça böyle yeni yetişen geleceğimizin teminatı, güvencesi olan bu yavrular da böyle bunları gördükçe, sizden görüp öğrenip yaşadıkça da e, biz emin ellerdeyiz diyebiliriz.
Aynı zamanda Mustafa Bey şöyle bir şey var. Buradaki kırk kazanda kırk lokma diye bir şeyimiz, sürecimiz var. İnanın Türkiye'nin her ilinden katkı var. Tunceli'den, Mardin'den, Diyarbakır'dan, ta Ordu'ya kadar Türkiye'nin her yerinden var. O katkı olmazsa zaten bugün bu şenlikte yapılmaz. Şu anda sağ olsunlar Türkiye'nin her yerine ulaşmış durumdayız. Cem T V'de biz teşekkür ediyoruz. Ee, bütün kanal burada üç dört kanal daha var aynı zamanda. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Adınızı alabilir miyiz sevgili genç?
Ben Hubyar Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Cemal Köycü, <coughs> araştırmacı yazar.
Sevgili Cemal, kalemine sağlık, diline sağlık, duyguna sağlık, düşüncene sağlık diyoruz ve sana da bir yaşam boyu böyle canlarla yan yana, omuz omuza, sırt sırta olmanızı diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Biz size teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. O asimilasyonu yıllardır uyguladılar, binlerce yıldır başaramadılar, başaramayacaklar. Çünkü varız, var olacağız, yan yanayız. Çünkü biz bir canız.
Başkanım.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Başkanımın da bir konuşması var.
Canlar şu an Tokat Almus Hubyar diyarındayız. Tekeli Yaylası'ndayız. Dedemiz Hubyar Sultan'ın huzurundayız. Bugün onuncu geleneksel anma var. Bu nedenle yurdun dört bir köşesinde buraya akan canlarımız ve gönül dostlarımız var. Az sonra tören başlayacak. Ee, ve bu törene katkı sunan, hizmet eden güzel canlarımız aramızda. Ee, şimdi bu canlarımızın görüşlerini alalım.
Ben
Bakalım.
Gel şöyle gel ortaya gel.
Yok yok, kalsın orada anacan. Kal orada dur.
ben bu yerden mi söyleyeyim?
Anacan, sen bugüne ilgili aklından geçen ne varsa söyle.
Sultan'dan mı?
Gönlünden ne geçiyorsa söyle.
Türkü gibi mi konuşmak mı?
İstediğini yap.
Konuşmak mı? Yavaş şunu söyleyeyim de. Hızır Paşa bizi bizi berder etmeden açılın kapılar hey hey şaha gideyim. Muhabbet günlerine gelip yetmeden açılın kapılar şaha gideyim. Dosta gideyim, pire gideyim. Ben nereye varsan varsan yolun dumandır. Bizi böyle kılan hey hey aklın amandır. Zincir boynum sıktı sıktı halım yamandır. Açılın kapılar şaha gideyim, pire gideyim, dosta gideyim.
Anacan sen dedin dosta gidelim, pire gidelim. İşte dosta da geldik, pire de geldik. Şu an zaten o alandayız. Tüm dostlarla yan yanasın.
Şimdi bir Hubyar'dan söyleyebilir miyim Hubyar'dan?
Ee, buyurun. Hubyar'la ilgili ne diyoruz?
Ha. E, do, dova gibi, dova gibi.
Buyurun.
Çetireze geldim eyledim niyaz üstüyen daha cevherlik görünü beyaz kimine yaz düştü kimine ayaz kavuşturan sensin Hubyar dedim. Mıhlıya geldim ki çakılı muhu orada destur aldım giyindim zırhı gurgan çukurunda görmedim korku kavuşturan sensin Hubyar dedim. Hasan Aptal, Hüseyin Aptal oğlumuz tazelden Hubyar'dan korkumuz bacılar için de gönül ana dorgumuz kavuşturan sensin Hubyar dedim. Çörmüğünde yedi kızlar vardı, eller yerde yatmaz kalktı yürüdü, onların içinde uruh biriydi kavuşturan sensin Hubyar dedim. Hasan Aptal, Hüseyin Aptal oğlumuz tazelden Hubyar'dan korkumuz bacılar içinde gönül ana dorgumuz kavuşturan sensin Hubyar dedem. Aygulu babadan yağlaş dedeye değirmende niyaz kıldım hıdaya kavuşturan sensin Hubyar dedem. Ağaca dede niyaz kıldı birine, ürkütten ayırdı kodu birini, meydanda gördük gönül ananın yerini kavuşturan sensin Hubyar dedem. Çıkar meydanına meydan eylerim, keser koyunumu takbir söylerim. Dokuz evliyana niyaz eylerim, kavuşturan sensin Hubyar dedem. Dokuz evliyası vardır başında, doksan bin şehitler döner peşinde. Kavuşturan sensin Hubyar dedem. İlla fete illa Allah zeyfe zülfe Allah düldül illa kamber illa şah. Dört yanımız atlı, atlımız bekçi, bekçimiz Hızır. Gelmiş gelecek kadanın belanın ohunu kestik. Devletin peydarı olsun her bire müteber. Alnı möhürüyle möhürledik, Muhammed'in kilidiyle kilitledik ya Allah ya Muhammed ya Allah.
Vay ağzına sağlık anacan.
Allah belanızı, dileğinizi kabul etsin. Teklerine güle öyle nasip etsin.
Sağ olasın, sağ olasın anacan.
Hoş geldin, safa geldin.
Biraz da dedi ki şu gençlerimizden söyleşelim. Yarınlarımızın güvencesi olan e, gençlerimiz, e, sevgili güzel kızım, bir adını öğrenebilir miyim?
Adım Zeynep Kantekin.
Sevgili Zeynep. Neredeyiz? Niye geldik buraya? Senin duygularını alabilir miyiz?
Şu an çok mutluyum. Ee, köyümüzün şenliğindeyiz. Eğleniyoruz. Öyle geçiyor.
Yani hem ibadet, ibadetimizi yapıyoruz, hem duamızı ediyoruz, hem lokmamızı yiyoruz. Bunun yanı sıra da burada canlarla yine senin akranların var değil mi? Onlarla da güzel, hoş bir vakit de geçiyor, geçiriyorsun değil mi?
Evet.
Peki bu alanın adı ne? Veya bu anmanın adı ne?
Tekeli Dağı.
Tekeli Dağı. Peki bu kadar can gelmiş, bu kadar gönül dostlarımız gelmiş, insanlarımız buraya akmış yurdun dört bir köşesinde. Niye geldiler sence? Kimi ziyarete geldiler veya hangi zatı anmaya geldiler?
Köy,
Hubyar Dede'yi anmaya geldiler değil mi? Evet, e, biz de diyoruz ki bu Hubyar Dede diyarında e, sevgili evlatlarımıza onların şansını, bahtını, tahtını gönüllerce, gönüllerince yaşamasını sağlasın. Gelecekleri aydın olsun, başarıları yerinde olsun. Ve bugünlerimizi onlar yarınlara taşısın ve onlar da gelecekteki evlatlarına, yeni kuşaklara aktarsınlar diyoruz.
Sağ ol, sağ ol,
İyi ki varsınız. Genciz, yarının güvencesiyiz. Değil mi? Hoşça kalın, dostça kalın. Anacan,
Buyur canım.
iyisin, ne var ne yok. Neredeyiz? Kimin diyarındayız?
Gönüller evindeyim, gönüller evindeyim yavru. Hubyar torpağındayım.
Peki bugün buraya kimler geldi, niye geldi, burada neler yapacaklar? Sen neler yapacaksın?
Biz de bir şey yaparız yavrum. Var ol, sağ ol. Nereye diyorsunuz lan?
Başlıyor olacak bence böyle. Hadi başlayalım diyorum.
Yüreğim paraysa da, ciğerden yüreğim paraysa da. Merhemi derdime de çareyse de, çalmazsa gam değil de
Çalmazsa gam devir çalmayı versin.
Yıktı viran ettin canım gönül tahtımız,
Yıktın canım gönül tahtımız, tazelden karana yemiş bahtımız, tazelden karana yemiş bahtımız. Böyle mi de ıkrarımız ahtımız,
Gönül hayanına da gelmeyi versin.
Gönül hayanına da gelmeyi versin.
Dostuna vardı da yüz geçtiyse,
Aradan ah ama söz geçtiyse, aradan ama söz geçtiyse. Pir Sultan Abdal'dan canım vazgeçtiyse, Bergüzar'da saldın elmayı versin, Bergüzar'da saldın elmayı versin.